Yine en güçlü argümanlardan biri olan çeşit çeşit meyve ile Darwinistleri bozguna uğrattınız hocam diyor. Sen bir tane mandalinanın tek bir diliminin içindeki sanatı bütün dünya bir araya getirirse bir araya getiremeyeceğini, yapamayacağını bilmiyorsun demek ki. O meyvanın içindeki tek bir hücreyi bütün dünya bir araya gelse gene yapamaz. Ama bak o bitki yapıyor. Bak bütün dünyanın bilim adamları geliyor yapamıyor. Değil mi?
Evet.
O bitki senden daha akıllı. Ona ne diyorsun? O yapıyor. Değil mi? Sen seyrediyorsun sadece. Portakal, mandalina hepsinin deli olduğunu çok iyi biliyorsun. Emek yemek yazmanın sebebi de bu. Sen ne diyorsun? Tesadüf diyorsun. Tesadüfen oldu diyorsun. Mantıklı mı konuşmuş oluyorsun tesadüf deyince? Bir kiraz çekirdeğini bütün dünya bir araya gelse, 1000 sene uğraşsalar bir tanesini yapamıyorlar. Bak insanların aczine bak, otun aklına bak. Ot musun <laughs> diyorsun. O diyor ben otum diyor ama hepinizden akıllıyım diyor. Ne yapacaksın? <laughs> Senin hiç yapamadığını ot yapıyor. Bütün dünyanın fabrikalarını bir araya getirsen yapamıyorsun. Ona ne diyorsun? Değil mi?
Evet.
Ya.
Hem yapamıyorlar hem de nasıl yapıldığını da anlamıyorlar. Mesela fotosentezin karanlık evresini hiçbir zaman çözemiyor bilim adamları.
Ya yapacağı hiçbir şey yok. Proteini yapamıyor kendisi. Yağı imal et, sentetik yapılamıyor. O ot diyorsun, o gayet güzel yapıyor. Ve kendinden sonraki binlerce neslin de nasıl olacağını kodluyor onun içine.